Hiç cesur insan ben cesurum der mi? Biz en ötlek insanlarız. Belki en ötlek değil ama ötleklerden biriyiz. Biz korkak, ötlek insanlarız. Biz ne zaman cesur oluruz? Biz tabii cesuruz. Biz kabadayız, yiğitiz biz. Kendimizden aşağı olduğu zaman onu garanti döveceksek, elimizde her şey varsa o zaman bizden yürekli olmaz. Ama başımıza bir evren diye bir herif geldiği zaman herkes efendim horoz, horozun kovaladığı tavuk gibi hemen yatar pısar. Hiç ses çıkmaz. Bu kadar biz korkak. Ama tabii bu ne demektir? Bütün Türkler korkak demek değildir. Tabii ama yiğiti gerçekten medeni cesaret dediğimiz, uygarca yüreklilik dediğimiz şey yok. Öyle kaba cesaret var. Arkamızda devlet varsa o zaman ölürüz bile. Gidip ölüyorlar tabii. Çok, Kore'de öldük. Şimdi şeye gittiler. Nereye gittiler? Ha? Ha, Somali'ye gittiler. Ölecekler. İşte ölen ölecek orada. Biz orada kabadayız. Arkamızda devlet var. Ama karşımıza geçsin de bakın çok ilginç. Bize kabadayılar vardır. Külen Bey kabadayıları vardır. Yanından bir kadınla giderken bir kadına yan baksa öldürür ya da döver o adamı. Aynı adamı alırlar emniyet müdürlüğüne, kıçına cop sokarlar, sesini çıkarmaz. Onun çünkü devlet kıçına cop sokuyor onun için.